Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Gülün Köy Hayatı YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olsanız bizler de iyiyiz arkadaşlarım. Sizler ne yaptınız ne oldu da canlar? Sizler neler yaptınız? Nasılsınız, iyi misiniz canlarım? İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir arkadaşlarım. Bizleri soracak olsanız bizler de iyiyiz arkadaşlar. Şöyle aslında biz ekmeklik değil un, un alacaktık canlarım. Ondan sonra oradan artık harman kalkınca almaya karar verdik canlar. Oradan da gezerken market alışverişi yaptık canlarım. Evimizin biraz eksikleri vardı arkadaşlarım. Şöyle canlarım. Şöyle bir reçel aldım canlar. Şöyle bir lor peynir aldım arkadaşlarım. Böreğe, çöreğe. Şöyle bir bulaşıklarımıza bir sünger. Şöyle bir makarna. Şöyle bir yine bulaşık teli aldım arkadaşlarım. Şöyle bir peçete arkadaşlarım yemeğin yanında filan. Bir koli şöyle yumurta canlar. Şöyle bir altılı bardak arkadaşlarım. Şöyle bir tabak canlar şöyle. Bir komşu bana gelmişti. Şöyle ben de ona yer, ben de ona tabak aldım arkadaşlarım. Evine hayırlı olsuna gideceğim canlar. Şöyle bir kola aldım arkadaşlarım yanına. Komşumun evine giderken de yanına bir de makarna falan koyacağım.
Telefonum ayağı.
Şöyle bir çocuğa bir terlik aldım canlar. Öbürlerini almıştık arkadaşlarım. Bu çocuğunki de ayakkabı rahatsız diyor artık. Yaz gününde ayağını yakar diye. Şöyle bir de kendime bir terlik aldım canlarım. Şöyle bir babası bir danet de aldı. Altı taneydi. Birini yemiş. Şöyle bir dört ekmek aldık arkadaşlarım. Şöyle bir yine iki bağ pırasa stil aldım canlar.
Sesler koydu koymamışlar, koymamışlar.
Üç bağ da almıştım arkadaşlarım. Artık yeter benim artık stillerim. Alıp ne bitmem. Şöyle iki bağ da biber stil aldım. Bir de bir kasada yine salatalık stil aldım canlar. Onu da garajımıza koyduk serince oradan yapacağım canlar. Şöyle üç kilo bir salatalık aldım. iki kilo bir domates aldım canlar. Şöyle bir kilo falan dolmalık biber aldım. Şöyle bir yine makarna canlar, bir daha makarna. Şöyle bir sabun canlarım. Zeytin arkadaşlar. Şöyle kahvaltılık yağımız. Şöyle iki buçuk kiloluk da pirinç aldım. Şöyle bir kahvaltı helva arkadaşlarım.
Anne. Anne.
Şu kabak da canlar. Şöyle misafirliğe gideceğimiz yerdeki çıkarmışlar çocuklar. Şöyle koyalım. Giderken arkadaşlar öyle işte canlar. Şöyle bir canlarım bir kilo çay aldım.
Anne, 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 anne. Yapıştı yapabilirim.
Yine şöyle iki tane kahvaltılık yağ. İki tane margarin. Tamam dedim. Şöyle yine bir makarna. Yine bir makarna. Şöyle bir çocuklara çikolata. Şöyle bir kabartma tozu. Şöyle bir canlarım yemek yağımızı aldım. Şöyle bir sıvı sabun arkadaşlarım. Sıvı bulaşık deterjanı, pardon canlar, ağzım dilim sürçtü. Bulaşık deterjanı aldım canlar. Aldıklarımız bu kadar canlar. Market alışverişimiz arkadaşlarım beş yüz elli lira para tuttu. Ondan sonra ayrıyetten bizim burada salı pazarı kurulmuştu bugün canlar. Çocuğa falan terlik falan alayım dedim. Kendime terlik, zepse falan derken canlarım yüz elli lira da öyle tuttu. beş yüz elli, altı yüz, yedi yüz liralık alışverişimiz oldu canlarım. Bir şey yok arkadaşlar. yedi yüz elli liralık alışveriş ama görünüşte hiçbir şey yok. Çok pahalı arkadaşlar. Bugün şekerin torbasını sorduk arkadaşlar. Mecbur bize beş kilo falan dayanmaz canlar. Bir torba şeker alacağız. Kimidir bin iki yüz elli, kimidir bin dört yüz canlar. Hiçbir şeyin yanına varılmıyor arkadaşlarım. Ben altı torba un alacağım canlar. üç milyar falan para tutacak arkadaşlarım. Hiçbir şey yanına varılmıyor. Artık ekmek işte Ağustos'un on sekizinde falan, on dokuzunda falan itmiştim canlar.
Ay.
Bir seneye yaklaştı. İki ay ekmeğim vardı canlarım.
Video çekin bunu.
Ekmek gidilecek canlar.
Ya çekin bunu.
Sabahlarda dört tane ekmeğimizi alıyor.
Bunu video çekin.
Börek, çörek, kek falan derken arkadaşlarım. Öyle
Bunu video çekin.
öyle canlarım bir sene gidiyor işte. Bunları yerine yerleştirelim arkadaşlarım. Şöyle bir canlarım dolabımı. Dolabım öttü artık arkadaşlar, kapatayım da bakayım bozulur. Dolabımda da bir şey yok da şöyle bir yüzey, yüzeyden bir sileceğim canlar. Dolabım da temiz zaten arkadaşlarım. Bir iki gün falan oldu temizleyeli. Şöyle yüzeyinden, yüzünden bir sileceğim. Aldıklarımı da öyle yerleştireyim temizce canlarım. Temiz bir şey yok arkadaşlar dolabımda. Şöyle dolabımda su kaçırıyor canlar. Niye öyle olur bilmiyorum. Geçen sene de öyle olmuştu. Yaptırmıştık. Su, su kaçırıyor. Neyden bilmiyorum arkadaşlarım. Eğer bilgi, bildiğiniz varsa canlar, siz de biliyorsanız yorumlara bir yazın arkadaşlarım. Dolap neden su kaçırıyor arkadaşlar?
Dolabımı sebzelik gözü şöyle canlar, şöyle bakın su. Böyle siliyorum canlarım. Sabaha da böyle doluyor arkadaşlar. Neden kaynaklanıyor orasını da bilmiyorum canlarım. Şöyle canlarım. Şöyle şuraya peynirlerimi falan koyayım. Kahvaltılarım. Şöyle. Üst üste canlarım. İkide bir de ötüyor arkadaşlar. Bu derin dondurucunda bu, bu huyunu sevmiyorum arkadaşlar. Pardon canlarım, şöyle zepselik gözünü de şöyle bir yine bir sileyim canlar. Vallahi zepselik gözünü sile sile bıktım arkadaşlar. Böyle sulanıyor canlar. Çok da olmadı daha, bir beş altı senelik bir dolap arkadaşlar ama neden oluyor bilmiyorum. Şöyle canlarım.
Çekiyor mu?
Böyle canlar, vallahi bu dolabın bu su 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 yerini silmekten artık gına geldi. Neden oluyor bilmiyorum canlarım. Yine öttü canlar. Şöyle canlarım. Benim ayrıyetten bu kafalık gözüm yok arkadaşlar. Anca böyle koyabiliyorum. Domateslerimi bu sefer poşetten çıkaracağım arkadaşlar. Domatesler poşette duruyunca arkadaşlarım ezilme oluyor, hemen bozuluyor. Böyle daha böyle kevgirim vardı, ona koyacağım canlarım. Şöyle. Şöyle bakın canlar. Şuraya şöyle koyacağım arkadaşlar. Şöyle biberlerime falan bir şey olmuyor da domatesler ezilme yapıyor arkadaşlar. Şöyle reçelimi de şöyle koyacağım. Şurada biraz daha reçelim vardı. Reçel de yapmıyor mu derseniz canlar. Reçel de ben yapmıyorum arkadaşlar. Niye derseniz bizim evde yapmam için çok reçel yapmam lazım arkadaşlar. O da yetmez. En fazla bir torba falan şeker lazım. Çünkü aldığım bile bitiyor. Salatalıklarımızı da şöyle şuraya koyacağım canlarım.
Şöyle. Salatalık da çok büyük arkadaşlarım. Hormonlu yenilmez de o yüzden ekiyor bahçemize canlar. İnşallah kendi bahçemizden de yemek nasip olur. Şöyle arkadaşlarım. Güzelce pekmezimizi de dolaba koyalım. Sıcak bir de malum havalar. Burada da ekmeğimiz, yok ekmeğimiz var arkadaşlar. Ben ekmeğimi de koyuyorum canlar. Çünkü ekmeğimiz de sıcaktan. O da sıcaktan küfleniyor canlarım. Canlar. Şöyle çayımızı da çayımız da şöyle.
Saat kaça kadar kırılmış?
Aslında bu çaylar aşağı kayısı çiçeğime inecek de canlar. Burada hiç yerine kalmadı arkadaşlar. Şöyle makarnalarımız da böyle. Şöyle makarnalarımızı şöyle koyalım arkadaşlar. Şöyle birini de koyayım arkadaşlarım. Çünkü şeye gidecek. Hayırlı olsun. Şöyle kolayla beraber cevizimi de şöyle patlağıma boşaltacağım. Şöyle makarnamı da şöyle koyayım arkadaşlarım. Şöyle.
O zaman ben seni
Şöyle canlar. Süngerlerimi de şöyle makarnalarımın üzerine şöyle koyayım arkadaşlar.
Anne. Anne bana kolay vermiyorsun ki.
Yumurtamı da arkadaşlarım şöyle de koyacağım.
Anne.
Çünkü yumurtam burada yumurtam olduğundan dolayı bilmem yerde kalmadı arkadaşlar. Nasıl edecek bilmiyorum da vallahi. Şöyle desem.
Anne. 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 Anne.
Yumurtamı da şöyle koyayım arkadaşlar çünkü
Anne. Anne. Anne.
yumurtam var.
Anne.
E kızım.
Bana bir Evladım.
Deterjanımı da şöyle koyacağım canlar.
Evladım. Evlat, evlat.
Deterjanlık yerimi.
Anne, anne, anne. Sen
Tamam kızım, tamam kızım.
Seni duymuyor ki bana.
Tamam, tamam süreceğim, süreceğim, tamam. Süreceğim. Dolapta yer falan kalmadı arkadaşlar. Vallahi şöyle. Sehpamı şöyle koyayım arkadaşlar. Kabaklarımı da şöyle koyacağım.
Ben kaldırdım.
Ben kaldırırım. Ben kaldırırım. Ben yerden kaldırırım.
Heh. Şöyle canlarım. Sabahtan işte bu biraz artık okula çocuklar pek öyle gitmesi gerek kalmıyor canlar. Çünkü sınavları falan bitti arkadaşlarım. Kahvaltımızı yaptık biz. Hiç eve falan elim değmedi. Direkt unuydu, şeker, şekeriydi. Onlara şimdi kopturduk. Bulaşıklarımı yıkayamadım arkadaşlar. Şöyle tezgahımı güzelce şöyle bir sileyim. Şöyle. Bir de süngerim olacak diye benim süngerim nerede ki? Milyarın bir tane süngerim var. Şöyle bir sıcak suyumuzu. Şunları da boşaltalım arkadaşlar. Yıkadıklarımızı dizmemiz için şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bardak yerimizi de. Tamam. Bardaklarımızı yıkayalım. Sabahtan da yemedim canlarım. İki kan şekerim düştü vallahi. Çok az bir şeyle duruyorum. Şöyle arkadaşlarım. Güzelce bir köpürtelim. Asbülük sarı güç arkadaşlarım. Kutusu ama bu. Ben buna deterjan koyuyorum arkadaşlar. Şöyle güzel olur deterjan bundan kullanması arkadaşlarım. Aslında ben şey alacağım arkadaşlar. Deterjan koymaya deterjanlık alacağım. Şuramızı şöyle bir yıkayalım canlar. Lavabomuzu, ondan sonra yıkadığımız bulaşıklarımızı böyle buraya Sizler ne iş görüyorsunuz arkadaşlarım? Neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Şu anda arkadaşlarım benim en çok tasam şu ekmeğime bir içseydim. Ekmeğime tasalanıyorum canlar. Başka gayrı işlerim bu kadar zor değildi. Biraz ekmek tasam var arkadaşlarım. Ekmeğimi ideydim. Gerisini yavaş yavaş kendim yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Eriştemi de kestim. Ekmeğine en çok zor arkadaşlar salça canlar. Adam lazım çünkü salçaya falan yalnız yapıyorum ya. Çok uğraştırıyor. Kendi başına kolun falan kalmıyor arkadaşlarım. Bulaşığımda da yok arkadaşlar. Ben çünkü sürekli böyle akşam bulaşığımı hiçbir zaman koymamışsındır. Her zaman yıkarım. İki bardak sadece arkadaşlarım. Ha. Sabahtan da aslında bir tane tavam çıktı işte. Sabahtan da yumurtalı çörek yapmıştım. Yumurtayla çörek kızartmıştım. Bir bu çıktı işte. Bir tane de bardaklarım çıktı. Yanına da biraz kayfatılık koydum. Şöyle güzelce köpürdü köpürdü. Şöyle bardaklarımızı bir yıkayayım canlar. Ben bulaşığı temiz yıkarım arkadaşlar. Böyle kıyımda falan leke falan leke de kalmaz, bir bulaşık da kalmaz. Şöyle yakar durularken bile şöyle hırdalarını bakarım arkadaşlarım. Bakın canlar aynı bulaşık makinesinin çıkmış gibi. Buradan da herkese çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beni destek olan, olmayan, beni izleyen, bana güzel yorumlar yapan, abone sayım çok bile olmasa Allah hepinizden razı olsun canlarım. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim.
Bazı öyle öyle bacılarım var ki Allah razı olsun. Allah ne dilerlerse altın etsin. Rabbim ne Rabbimden ne dilerlerse onu versin Allah'ım. Bazı bacılarım var. Öz bacımdan falan üstün yani canlar. Allah onlardan bin kere razı olsun. Buradan Dilek, Dilek bacıma, Şengül bacıma çok çok selam. Selam gönderiyorum. Arzu bacıma. Çok çok beni destek destekleyen herkese çok çok selam gönderiyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Allah çok razı olsun. Daha aklıma gelmiyor arkadaşlarım. Yani bilmediklerim varsa, beni destekliyorsa, güzel yorum yapıyorlarsa, Yaren bacıma, o da bana çok güzel bir yorum yapmıştı. Bana kötü yorum yapan dilinden beni korumuştu. Hepinize, hepinizden Allah razı olsun. Hepinizden bin kere Allah razı olsun canlarım. Sizin gibi insanları tanıdığıma ben çok mutluyum. İstersen hiçbir zaman ilerleyip ilerleyemeyim canlar. İstersen aynı yerinde sayayım. Ben sizlerle tanıştığıma, sizleri, sizleri tanıdığıma ben çok mutlu oldum. Sizin gibi insanlarla tanışmak bile bana yeter canlar. Eğer ki yalan söylüyorsam Allah beni nasıl bilirse öyle yapsın. Ben gerçekten içten ve öz diyorum arkadaşlar. Ben de yalan, yalakalık hiçbir şey yok canlar. İstersen ben aynı yerimde sayayım canlar. Ama ben gerçekten söylüyorum. Ben sizi tanıdığıma çok mutlu oldum. Ben sadece sizi tanımak için bile bilseydim bu YouTube'u önceden açardım. Canlarım.
Anne.
Sizleri tanımak bile çok güzel.
Anne. Anne. Anne.
Neyse canlarım. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın. Gülün köy hayatında kalın. Abone olmadıysanız abone olun. Abonelik ücretsizdir canlarım. Bildirimlerinizi açın. Küçük bir gül bacınıza yorum yapın. Sağlıcakla kalın. Size kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum canlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, esenle kalın arkadaşlarım.